Bu göstericilerin yaptığı bir şey değil. Ben gösterileri yakından takip ettim. Göstericilerin arasına karışan, yağma yapmak için karışan insanlar. Hatta bazı mesela pazartesi günüydü gece New York'ta yağmacılar hiç gösteriye katılmadan direkt beşinci caddeye gidip dükkanları yağmaladı. Hatta bazıları minibüsleriyle gitti, arabalarıyla gitti. Ailecek gidenler vardı. Ellerinde çantalarla ailecek gidip dükkanları yağmalayıp çıktılar. Şimdi bu Amerika'daki durumu gösteriyor. Yani bakın bir aile, aile çoluk çocuk gidiyor yağmaya. Ve oradan alabileceği şey belki beş yüz dolarlık kıyafet ya da işte bin dolarlık bir şey. Amerika'da çok büyük para değil bu tabii. Türkiye'de önemli bir para ama bu aile bu riski alabiliyor. Neden? Çünkü durumları kötü. Gerçekten ekonomik durumları çok kötü. Hani bu geçmişte de ekonomik durumları. Amerika'da maalesef sosyal adalet çok kötü. Amerika gibi zengin ülkede yani insanların bu kadar bir tişört çalmaya, bir ayakkabı çalmaya muhtaç kalması çok kötü bir şey. Hatta yakalanma riski pahasına ve çevreye zarar vererek. Sürekli oluyor. Hatta New York'ta çeteler var. Bu yıllardır var çeteler. Mesela ne yapıyorlar çeteler? Bir WhatsApp grupları var. Oraya giriyorsunuz WhatsApp grubuna. Hatta para verip o WhatsApp grubuna giriyorsunuz. O grubun lideri size diyor ki cumartesi günü öğlen saat ikide işte otuz dördüncü sokaktaki Victoria's Secret mağazasına gireceğiz. Tam iki beş geçe herkes elindekini alıp çıkacak. Tam aynı saatte çıkacak. İşte kimse kimseyi tanımıyor. Diyelim ki elli kişi grup. Hiç kimse birbirini tanımıyor. Herkes gidiyor oraya. Herkes eline işte bakıyor takım elbiseler. Tam saat iki beş çıktığında hepsi birden kapıya gidiyor. İşte kapıda güvenlik var fakat bir kişi, bir güvenlik elli kişiye müdahale edemiyor. Yani bir kişiye müdahale etse diğer elli kişiden üç beş kişi güvenliğe müdahale edip onu elinden alabiliyor güvenliği. Ve hepsi tabii bu kalabalık yerleri seçiyorlar. Yani otobüslerin, işte metroların çok yoğun olduğu, kaldırım trafiğinin yoğun olduğu yerleri ve bir anda bu elli kişi sokakta alıyor. Polis hiçbirini kovalayamıyor. Yani ve bunu engelleyemiyor. E bu pek çok defa oluyor. E, zaten mağazalarda, büyük mağazalarda görürsünüz. Yani üç tane, üç kişi, beş kişi kelepçelenmiş kenarda bekliyordur. Minibüs gelecek, polis minibüsü gelip onları alacak diye. Çünkü çalıyorlar. E, bu shoplifting, maalesef hastalık, bu durum, maddi durum çok iyi olanların da e, maalesef bu var. Bu yağma olayı da e, maalesef e, ekonomik e, bozukluktan. Şimdi görüyoruz yani yirminci yüzyılda Çin'de özel sektör aldı başını gidiyor. Çin'de gerçekten büyük değişiklikler oldu. Rusya tamamen değişti. Avrupa değişti. Avrupa Birliği var şimdi. Amerika'ya bakıyorsunuz hiçbir şey yok. Hiçbir değişiklik yok. Her şey aynı. Yok bin sekiz yüz yılında çıkmış bir yasa. Yok bin yedi yüz yılında işte link işte bilmem ne yasa.
Yani ülkede hiçbir reform yok. Sosyal eşitsizlik aynen devam ediyor. Yani şimdi bakıyorsunuz bugün Cumhuriyetçi Parti'nin yeni bir trilyon dolarlık yeni bir stimülüs planı üzerine çalıştığı söylendi ve bunun işte sanıyorum yirmi bir Temmuz'dan sonra, yani e, Senato döndükten sonra tatilden o zaman imzalanacağı söyleniyor. Bakıyorsunuz yine bir trilyonluk harcamada yine hep şirketlere, iş sahiplerine tak, vergi avantajları, işte vergi afları, devlet kurumlarına yatırım imkanları. Fakat çalışanlara yönelik sadece işte aile başına, işte kişi başına bin iki yüz dolar verdiler geçen defa. Sadece o kadar. E işte işsizlik maaşı var. Fakat işsizlik maaşı tabii ne kadar yetebilir? Yani altı yüz dolar haftada New Amerika gibi bir yerde çok az, çok az bir rakam altı yüz dolar. İşte onun da tabii bir kısmı, kısmı vergiye gittiği için elinize daha az geçiyor. Ve bu aylarca altı yüz dolar haftalıkta insanların yaşaması zor. Diyorlar ki işte mortgage affı oldu. üç aylık mortgage'ları ödemedi insanlar ama bu sonuçta bunlar ödenecek. Yine borçhanesine yazıldı. Yine bunlar ödenecek. Sonuçta devlet cebine para vermedi kimsenin, sadece mortgage ödemeleri üç ay öteye atıldı. E, ama bakıyorsunuz işte geçen defa üç buçuk trilyon dolar harcandı. Şimdi bir trilyon daha harcanacak. Ama sokaktaki vatandaşın cebine bir katkı yok. Yani daha evvel işte haftada bin dolar kazanan şimdi beş yüz dolar kazanan. Devletten oturuyor evde beş yüz dolar kazanıyor. E oturmak istemez ki, yani onun ihtiyacı bin dolar. Çünkü harcamaları var, ödemeleri var, işte e, ailesi var, çoluğu çocuğu var. Tamam evde oturup beş yüz dolar alıyor ama kaç ne kadar daha alacak? Yani ay başı değil de hafta başını zor getiriyor. Burada genellikle haftalık olur maaşlar. E, tabii belli bir kesim var. İşte yüzde bir Amerika'nın yüzde ikisi. Bunlar tabii hiçbir şekilde kriz, hiçbir kriz onları etkilemiyor. Etkiliyor ama işte milyarları varsa oradan işte birkaç yüz milyon eksiliyor, o kadar. E, borsa uçuyor Amerika'da. Evet, Donald Trump borsa yükseldi dedi. Tabii ki yükseldi. Çünkü bu kadar borçlanmayla, bu kadar şirketlere verilen vergi avantajlarıyla borsa tabii ki yükselir. Ama şimdi öğretmenlerin maaşı, memurların maaşı, çalışanların maaşı, yani bir aile sigortası, özel bir aile sigortası şu an bin beş yüz dolardan başlıyor. Yani bin beş yüz dolar özel bir aile sigortası. Yani dört kişilik bir ailesiniz, şöyle düzgün bir sigorta alacaksanız bin beş yüz lira. Yani e, bu beş sene evvel bu rakamlar altı yüz yedi yüz dolarlardaydı. Her sene giderek artıyor. Bu memur olsun, işte e, normal çalışan işçilerin maaşları bu şekilde artmıyor. Yok böyle bir artış. Yani Allah'tan New York'ta işte bu minimum saat ücreti on beş dolara çıktı. Biraz olumlu etkiledi e, insanları. Ancak e, bakıyorsunuz şimdi eskiden altı yedi dolara bir sandviç yerdiniz. Şimdi on beş dolara bir sandviç <laughs> ancak yiyorsunuz. Yani bir denge unsuru da sağlanamadı. Yani e, her şey pahalılaştı. E, dediğim gibi e, Amerika'da özellikle Trump yönetiminin amacı hep şirketleri korumak. Hep şirketler öncelikli. E, ama vatandaşa gelince, çalışanlara gelince e, her şey lafta kalıyor gerçekten. Yani bu işsizlik maaşıyla e, Ve işte bir, bir tane gönderilen bir çekle bu insanlar rahatladılar. Çünkü bu insanlar gerçekten büyük bunalımda. Yani çocukların okulu yok, okula gidemiyorlar. Eskiden şimdi Amerika'da baktığınız zaman sokakta gezen çoluk çocuk genç göremezsiniz hiçbir yer, hiçbir semtte. Yani çünkü bütün gençler çalışır. on beş yaşına geldiği zaman herkes bir yerde çalışır mutlaka. Kafelerde oturan gençler göremezsiniz. Oturan gençler ellerinde laptop vardır, bir iş yapıyorlardır. Yani öyle oyun oynayan, kağıt oynayan, işte <laughs> bizdeki gibi tabla, işte bilardo oynayan gruplar yok burada. Herkes çalışıyor. Ama şimdi bakıyorsunuz hiçbir şey yapamıyorlar. Hiçbir yere gidemiyorlar. elli milyon şu anda işsiz, işsiz var. E, iş bulmak artık imkansız. Böyle bir umut yok. Ben dünkü yürüyüşte mesela New York'taki bir yürüyüşte iki bin kişi vardı. Çok son derece barışçı bir yürüyüştü. Çok son derece düzgün, temiz insanlar yürüdü. Sayılar giderek azalacak tabii. Ama e, yağma olayların iyi analiz edilmesi lazım. Ve bunun geçmişine de iyi bakılması lazım. Yani bu tamamen sosyal boyutu da var. Sadece ekonomik de değil. Çünkü Amerika'da da çok garip bir pop kültürü var. Şimdi ekonomik durumu en kötü olan e, semtlerdeki gençlerin ayaklarındaki e, ayakkabı altı yüz dolar. Yani böyle de bir trend var. Yani cebinde parası yok, evinde parası yok ama ne yapıp bir şekilde parasını biriktirip en pahalı ayakkabıyı giymeye çalışıyor. En pahalı montu giymeye çalışıyor. Fakat zengin semtlerindeki gençlere baktığı zaman bunlar ona ihtiyaç. Ee, öyle bir kültür var. Tabii bir, bir ayakkabısı için, bir montu için metroda pek çok cinayet işlendiğini gördük New York'ta. Tabii gençler arasında var. Ee, bu yağmanın bir şekli de o. Çünkü insanlar artık New York'ta e, gelenler iyi bilir. Manhattan iyi, güzel, hoştur gezmek için. Ama Bronx'a, Queens'e, Brooklyn'e gittiğiniz zaman bu semtlere, buralar artık gettolaşmış. Yani yukarıdan baktığınız zaman böyle çirkin çirkin yapılar, böyle tuğla, e, dışarıdan cezaevi gibi görünen binalar. İçine girdiğiniz zaman aynı, aynı cezaevi gibi böyle demir her taraf, e, soğuk, karanlık, pis kokan bu eski e, e, az gelirli aileler için yapılmış belediye binaları. Oralarda yaşayan gençlerin gerçekten hiç umudu yok. Yani çünkü orada yaşayan herkes birbirinin aynı. Hepsi dar gelirli. Hepsinin e, iyi bir üniversiteye gitme şansı yok. E, öğrenci kredisi alabilme umutları yok. Ailelerin zaten kredi durumları kötü. E, iyi bir eğitim alabilmeleri zor. E, sosyal olarak iyi yaşamaları çok zor. Çünkü çevrelerinde de gerçekten e, alabilecekleri kültür faaliyetleri olsun yok. Şu Amerika'da çünkü bu vergi sistemi şöyle, e, oturduğunuz semtin okulunun iyi olması tamamen oradaki emlak vergilerinin yüksekliğine bağlı. Semtinizde emlak vergisi ne kadar yüksekse o verginin önemli boyutu okullara gidiyor.
Eğer siz e, az gelirli aileler için yapılmış bir semtte oturuyorsanız o semtte doğal olarak vergi emlak gelirleri çok düşük olacaktır. E o zaman da bu okullara giden para çok düşük olacaktır. Dolayısıyla o okulların imkanları çok az olacaktır. Ve böyle olunca da bu okullarda okuyan gençlerin başarıya ulaşması çok zor. E, maalesef Amerika'da bu işte bu gettolaşma olayı çok kötü. Şimdi Manhattan'da e, bununla ilgili çalışmalar oldu. Mesela yeni kondo binalar yapılıyor. Lüks bina mesela. E, önemli caddelerde, lüks caddeler, lüks binalar yapılıyor mesela. Belediye diyor ki tamam ben sana hani kırk kat ruhsat veririm ama bunun on katını yani en az işte yüzde yirmi beşini ya da yüzde yirmisini az gelirli ailelere ayıracaksın. Çünkü bir diversity yani çeşitlilik yani sağlamak isteniyor. Çünkü New York'ta çalışan, daha basit işler çalışan insanlar da var. Bunlar çok uzak yerlerden mi gelecekler çalışmaya? O şehrin içinde yaşamaları lazım onların. Bir de ülkenin halkının da biraz karışması lazım diyor. Fakat e, bu bazı bu müteahhitler mesela bu binaların da az gelirli e, daireleri mesela belli bir katlara, aşağıdaki katlara koyup kapılarını binanın başka cephesinden vermeye kalktı. Yani normal hakkıyla e, işte kirasını ödeyen ya da satın al, yani kiralık bunlar binalar, kiralık e, ödeyen aileler bir kapıdan, az gelirli <laughs> kira ödeyenler başka kapıdan girecek. Kıyamet koptu tabii. E, hemen belediye söktü. Biraz tabii New York Belediyesi demokrat, solcu bir belediye. E, yıllardır da öyle. E, şimdi tabii karışık. E, bu olay biraz yayılıyor ve çok yetersiz tabii. Hala çok yetersiz. Yeterince e, ayrılmıyor yani şeylere, e, az gelirli ailelere e, binalar. Hala eski bin dokuz yüz ellilerden altmıştan kalan binalar var. Bu ruhsuz binalar. Ve bu binalara hapsolmuş gençler. Bu gençlerin tabii e, patlıyorlar bu tip olaylar yaşandığı zaman hemen kendilerini ön safhaya atanlar bunlar oluyor. Kimi gösterilere katılıyor, kimi de işte fırsat gördüğü zaman hem zarar vereyim sesim duyulsun hem de buradan istifade edeyim e, şeklinde düşünüyor.